Diyalogumuz hangisiyle tamamlanmayacak denilmiş ilk sorumuzda. Merhaba, adım Angela. Merhaba, ben Sally. Tanıştığımıza memnun oldum Angela. Ben de tanıştığımıza memnun oldum demiş. Ve sorudan sonra hayır, I am from the U K, yani İngiltere'den, Birleşik Krallık'tanım demiş. Fransa'dan mısın diye sorulacak. Angela'nın diğer sorusundan sonra resim, müzik ve sosyal bilimler demiş Sally. Yani en sevdiğin ders hangisi? Son sorudan sonra on yaşındayım diyor. Yani how old are you? Kaç yaşındasın? Sorusu sorulacak. Ama A şıkkı what's your nationality? Irkın, milliyetin ne? Bu soru sorulmayacak. Diyalogumuz hangisiyle tamamlanacak? What is your favorite class? En sevdiğin ders hangisi? Resim demiş Harry. Why do you like it most? Neden en çok seviyorsun? Yani neden en çok resim dersini demek istiyor. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Resim çizmede iyiyim diyecek. Ama egzersiz yapmada kötüyüm. Bana göre değil, çizme yeteneğine sahip değilim. Veya resim çok sıkıcı olmayacak. Çünkü neden sevdiğini söylemesi gerekiyor. Görseller Nelson'ın sevdiği ve sevmediği dersleri gösteriyor. Nelson resim çizmeyi sevmiyor çünkü resim çizme ekipmanları yok. Yanlış, seviyor. Sosyal bilimleri seviyor çünkü seyahat etmeyi seviyor. Hayır, sosyal bilimleri sevmiyor. Beden eğitimini sevmiyor çünkü spor yapmada iyi değil. Hayır, seviyor beden eğitimini. Burada doğru cevabımız D şıkkı olacak. Likes drawing pictures. Resim çizmeyi seviyor ama sosyal bilimleri sevmiyor. Jane en sevdiği dersten bahsediyor ve gerekli materyaller hakkında konuşuyor. Hangi dersten bahsediyor denilmiş. Mikroskop, gözlük, deney kitleri ve deney tüpleri denilmiş burada. Dolayısıyla ne hakkında konuşuluyor burada? Matematik, sosyal bilimler veya tarih değil. Doğru cevabımız fen olacak. C şıkkı. Hangisi doğru değildir? Bilgilere göre. Kate güzel şarkılar söyleyebiliyor. Gitar çalmada da iyi. Kate'in en sevdiği ders müzik. Çok seviyor. Evet, A şıkkı doğru.
Tina problem çözebiliyor, zor soruları çözebiliyor ve ödül aldı öğretmeninden. Burada Tina ile ilgili Tina çok zeki, matematik aşığı doğru. Andy yükseğe zıplayabilir ve basket atabilir. Basketbol oynamayı seviyor. Andy'nin hayali doktor olmak, yüksek notlar alıyor. Yanlış. Cevap B şıkkı. Martin iyi yüzebiliyor, madalyası var. Martin beden eğitimini seviyor ve yüzmede en iyisi olmaya çalışıyor. Doğru. altı ve yedinci sorularımız buradaki tablomuza göre ve bilgilere göre cevaplandırılacak. Bayan Whitehouse bir araştırma yapıyor. Öğrencilerinin en sevdiği dersle ilgili. yirmi öğrenciye sorular soruyor. Sonuçlar verilmiş. Hangisi doğrudur deniliyor. Öğrenciler matematik ve feni seviyor. Matematik burada iki, fen dört. Yani öğrencilerin sevdiği sonucuna ulaşmak için çoğunluğunun sevdiğini görmem gerekiyor. Böyle bir şey olmadığı için A şıkkı doğru değil. Tüm öğrenciler resim dersini seviyor. Hayır, beş kişi. Okumayı sevmiyorlar demiş. altı kişi seviyor. Tamamen sevmiyorlar diyemeyiz. Sevgili öğrencim, cevabımız B şıkkında. Yarısı okumayı ve feni seviyor. Evet, altı, fen dört, yani toplamda on kişi. Zaten yirmi öğrenci vardı. Yarısı on oluyor. Cevap Bolu. Son sorumuzda hangisinin cevabı tabloda yoktur? Kaç tane öğrenci var araştırmada? yirmi. Bunun cevabı var. Peki B şıkkı en sevdikleri ders hangisi? Okuma. Gördüğünüz gibi cevabı var. Kaç öğrenci resim dersini seviyor? beş. Bunun da cevabı var. Ama C şıkkı why do they dislike maths? Matematiği neden sevmiyorlar? Bunun cevabını tablodan anlayamayız.